Yeter ki beynini düzgün şekilde kullanmaya çalış. Adam ne yapıyor? İlk AIDS piyasaya çıktığında işte AIDS nasıl oluyor falan filan. İtalya'da bankaya bir giriyor. Bak kurnaz beyni kullanıyor. Ulan diyor bu bir soygundur. Hepsi gülüyor diyor ki lan manyak silah yok ki AIDS gibi tükürürüm diye herkes parayı. <laughs> Diye tükürüyor kaçıyor lan. İşte Allah abi. Yani bak adam beyni kullandı. Sonsuz olasılık denen bir şey. Demek ki silahla her dakika silahla soygun olmuyor. Tükürükle soygun olabilir. E, hepatit B'yi de işe bankaya kaç olmuyor. Ne yapacak? Herkes kaçacak.
Have to think of possibility.
Evet, bu durdu. Lütfen nesneler üzerinde düşünmeyin. Olasılıklar üzerinde düşünün. Yapabilecekleriniz üzerinde düşünün. Yapamayacaklarınız değil. Her zaman yapabileceğinizi, her zaman olasılığın üzerinde düşünün. Ne zaman nesnenin üzerinde düşünmeye başlarsanız oradaki sınırlamaya girmeye başlıyorsunuz. Ben bunu yapabilirsem bu ne olur? Ben bunu başarabilirsem ikinci etap ne olur? Ben bu kadar satarsam ondan sonraki etap ne olur? Ben bunu satamazsam ne olur düşünmeyin. Ben bunu yapamazsam acaba başka bir şey dener miyim? Bunu düşünmeyin. Hep olasılıklar üzerinde, olumlu olasılıklar üzerinde düşünmeye başladıkça beyne bir takım sinyalleri çok hızlı vermeye başlıyorsun. Neden? Çünkü o an istedik, hissettik, adam da güzel yaklaştı, iyi anlattı. O arabayla hayal etmeye başladık biz. Hayal oldu. Uzun yola nasıl gideriz? İşte sekiz tane airbag var. Adam diyor ki on tane airbag var. Sanki arabaya bindi mi devamlı airbag. Patladı aç, patla açın, bitti. Ana ama ileride senin sigorta, klima, tropikal, aç, don, ay ne kadar güzel, C D çalar var falan filan. İleri geri, yedi koltuk olur, sekiz koltuk, çocuklar arkaya oturur. Adam hissettirmeye başladı. Kaç çocuk var dedi iki, onlar arkaya oturur. Yok hayır biz onu kaputta otururuz. Öyle bir şey yok ki. Ya evet ya arkaya. Çocuklar Gizem buraya oturur, Görkem buraya oturur. Bu sefer yok yok, Görkem buraya Gizem buraya. Ne fark eder? İşte çocuk arkada oturacak. Ama başka şey yok. Adam sana onu hissettirdi. Ne yaptık? Parayı bulduk verdik. Şimdi arabayı satarken zorlanıyoruz. <laughs> Satacağım. Arkadaş neden satamıyorsun? Satamıyoruz abi, kimsenin parası yok. Çık lan dedim dışarı. Kartı dedim koy galericiye, de ki arkadaş bu kırk milyon, iki tane alsan seksen milyon. E dedi param yok derse sor dedim oğlum, fax, telefon, telefon varsa al gel dedim. Ya ben bunu şakasına söyledim abicim. Ertesi gün Kenan çağırdı dedi ki Serdar buraya geldi, sekiz dokuz kişi var dedi, öldürecekler dedi. Gittim ofise bir baktım, ha Cüneyt abi orada, bütün galericiler orada. Sahra Cephe'deki. Dedim abi ne oldu? Ne yapıyorsunuz lan siz dedi. Bu dedi nasıl, ne yaptı lan bu herif dedi. Jip satıyordum dedi, vuruyordum herifi dedi. Ömer diye bir çocuk var abiciğim. Elinde bidon iki tane. İçeri geliyor böyle. Şimdi adam da jip satıyor. Serdar herifi bir gördüm. Ya biri vurmaya geldi zannettim.
Böyle yapmış. Bu demiş kartım. Bunlar da demiş aloe vera. Bak bak biz sanki böyle öğrettik. seksen milyon demiş alayım. Adam demiş ki almayacağız. Fax demiş senin mi benim mi? Tak naylon torbaya koyuyor. Hayırlı işler yürüyor gidiyor. Cüneyt abi diyor ki silahı elime aldı. Adam dedi ki diyor vur yapma deli dedi diyor. Öldürecek dedi. Oğlum diyor siz ne yapıyorsunuz, manyak mısınız? Ben de dedim ki Ömer oğlum ben sana böyle mi söyledim? Öyle dedin ya abi diyor. Yoksa faksa, ofisi gör, cep telefonu, telsiz telefon, otuz yedi ekran televizyon, faks dolu içer. Ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Tarkan diye bir e, arkadaşım vardı. SETA Otomotiv diye bir firmamız var. Öyle bir otomotiv firması kurduk ama araba satmıyoruz. Fikir satıyoruz. <laughs> Adam geliyor, nasıl kredi alınacak onu anlatıyoruz, para alıyoruz. Dedim ki lan Tarkan, o zaman da Sabancı Center <coughs> tahminim yeni yapıldı. Ya seksen sekiz ya seksen dokuz. Dedim ulan Sabancı'ya bir yazı yazalım mı? Ne yazalım? Bu kuleleri kaça satar? Ulan manyak mısın sen diyor. Ya yazalım arkadaş. Belki biter filan, sizi çok beğendi. Gelin lan bedava vereceğiz. Yazdım. E yok da sermayemiz var. Ha. Şöyle şöyle biz sizi e, plakalarınızın kaç lira değeri olduğunu merak ediyoruz. Satın almayı istiyoruz. Talibiz diye. Mali şube iki gün sonra geldi bizi aldı. Polis. Abi ne oluyor filan lan Sabancı sizin malı. Abi bırakın filan. Götürdüler. Sabancı'nın avukatı geldi. Dedi ki siz manyak mısınız? Başka işiniz yok mu? Ben hala diretiyorum. Abi diyorum rakamı söylemediniz. Oğlum manyak mısın diyor. Ulan diyor nasıl böyle bir şey var? Bir haftadır diyor sizi araştırıyoruz diyor. Bunlar bu parayı nereden buldu? Nasıl böyle bir şey alır? Bak heriflerin kimyasını bozuyor. Yapın arkadaş. Bozun birilerinin kimyasını. O bozulsun sen iyi yaşamaya başla. Hayata iyi adım at. Git bir Porsche bayisine. De ki arkadaş ben bunu alacağım. Param var mı? Yok. Ne önerirsin de. Bırak herif düşünsün senin yerine. Diyecek ki arkadaş nasıl param yok? Yani param yok ama ne önerirsin? Nasıl alabilirim? Adama kısa devre yaptırın. Hayatı kısa devrelerle yaşamaya başladığınız zaman anlıyorsunuz ki insanların beyinleriyle oynamaya başlıyorsunuz. Yazmak neden tehlikeli? Bir kişiyle konuşurken not tutarsanız karşınızdaki insanı süper rahatsız edersiniz. Herkes size uyuz olur. Şimdi diyelim ki Reyhan'la benim annem. Akşam eve geç geldi. İçki içmiyorum ama yine de sarhoş geldi. Kadın da beni üçe kadar beklemiş. Kapıdan adımımı attım ama kağıt kalem elimde. Bunu unutmayın. Allah dedi senin cezanı versin. Bir dakika anne. Ne dedi? Allah senin cezanı versin. Başka? Saat kaç? Bir dakika. Pardon. Vakitli o. O bir kere kısa devre oldu. Abi çocuk kafayı üşüttü. Sakin. Sorun bunlar mı? Hadi iyi akşamlar.
O böyle kalır. Ama ne oldu? Kaza yaptı. Öndeki herif hayvani bir herif. İndi, öldüreceksin. Ya levyeyi aldı geliyor. Hemen kağıdı kalemi al. Bir dakika abi, isim neydi? Adam ne dedi? Tut abi bir dakika. Buyur kardeşim. Aradaki on saniyeyi kullan. Polis çevirdi. Ben Berlin'deyken beraber yaptım. Trafik polis çevirdi gece birde. Dedi beyefendi ehliyet ruhsat. İndim aşağı. Bak ben sana bir şey soracağım. Allah aşkına yapma, başımız belaya gidiyor. Her söyle var orada. Dedim beyefendi ne sordunuz? Ne o dedi? Kağıt kalem dedi. Ehliyet ruhsat. Yaş dedim kaç? Efendim dedim. Yaş kaç dedim. Ne dedi soruyorsun? Ya yürü git dedi ya gece bir bir manyak mısın dedi. Bütün deliler bizi buldu. Ne ehliyet var ne ruhsat var. İndik devam ettik.